Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, iki Temmuz Perşembe Ankara yarış programına tekrar sizlerle beraberim. on koşulu bir programımız var. iki altılı e, ganyanımız var sevgili dostlar. iki altılımız var. Evet, birinci koşudan itibaren birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı on üç otuzda start alıyor. Handikap on yedi, dört ve yukarı İngilizler iki bin iki yüz metre çimle start alıyor. Evet, bu burada e, yedi İngiliz atımızın zevkli, gerçekten zevkli bir mücadelesi bizleri bekliyor. Evet, çıkışta kafaya alacak. Burada bir numara Uçan Fil, yedi numara. yedi numara gerçekten e, son yarışını kazanma başarısı göstermişti hatta sevgili dostlar. Ama e, sizlere burada önereceğim bir at var. Aradan sonra koşu görecek olan yüz on altı günlük bir e, arası var. Ali Kaçmaz'la da çok iyi uyum sağlayan, harika koşular sahip olan, e, arkalarına yatar bir ile yedinin ve de üçüncülük, dördüncülük takip eder. Son iki yüz üç yüzden sonra ataklarını sıklaştırır, fotoya doğru süzülür diyorum. E, tabii ki burada da dıştan ataklarını attıracak olan o da Dortmund da var. üç numarada var ama üç numara zor anlar yaşatabilir. Ama gene de fotoyu önde geçeceğini düşündüğüm dört numarayı sizlere Ali Kaçmaz'la bankom olarak öneriyorum sevgili dostlar. Yarın zor da olsa, şey de olsa, fotoyu burunla da olsa, boyunla da olsa geçeceğine inanıyorum. Ve de harika çalışmalarla bu koşuya hazırlandığını e, goloplarını da inceleyerek baktım. Mükemmel çim performansı var. Koşularını geriye dönüp tekrar izledim. E, yani gerçekten sonlarda çok kuvvetli geliyor. Sağlam basarak ve de Ali Kaçmaz'da da uyumu mükemmel sevgili dostlar. Geçileceğini düşünmüyorum. dört numarayı banko olarak öneriyorum sizlere. Evet, ikinci koşumuz şartlı dört. dört yaşlı Araplar iki bin yüz metre kumla start alıyor. Birinci altılı ganyanımızın ikinci koşusu, birinci beşli ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor sevgili dostlar. Evet, burada da iki at yeterli gördüm. Ee, aradan sonra koşu gören atlarımız on sekiz Haziran'da Ankara'da iki bin kumda Apranti arkadaşımızla koşmuştu. Ee, Mehmet Salih Çelik'le çıkışta kafaya aldı. Son yüzde de e, yakalandı ve de ikincilikte yetindi sevgili dostlar. E, şimdi Ahmet Çelik'le de koşacak olan bir numarayı ilk şansı atım olarak sizlere öneriyorum.
Evet, ikinci atım aynı koşunun üçüncüsü olan Mehmet Akyavuz'a koşmuştu sevgili dostlar. Şimdi Mücahit Bayır'la, e, yani gerçekten iyi koşan düşündüğüm Mücahit Bayır'la start e, alacak. Son virajdan sonra o da viraja kadar gayet rahat geleceğini düşünüyorum. Ve de sonlarda atacakları e, ataklarını sıklaştırır ve de e, bire zor anları yaşatabilir. Yani ayırt edemedim yani ikisini. sekiz numarayı da sizlere gül, e, güldüren, güldüren kızı sevgili dostlar, pardon arkadaşlar, güldüren kızı yani sekiz numarayı ikinci şanslı atım olarak sizlere öneriyorum ikinci koşumuzda. Evet, üçüncü koşumuz şartlı üç, dört ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kumla start alıyor. Burada da sekiz İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada iki at yeterli görüyorum sevgili dostlar. İki yarış gördü aradan sonra. Ee, ilk atım Adana'da bin iki yüz metre kumda satış ikide ikinci oldu. Sonra yirmi iki Haziran'da Urfa'ya giden, orada da Ferit Yardımcı'yla bin iki yüz metre kumda ikincilikle ayrıldı. Tekrar Ankara'ya dönen, o da iki numara Mahsun Turan'la apranti arkadaşımız da start alacak olan iki numara ilk şanslı atım olarak sizlere öneriyorum. İkinci atım on altı Haziran'da Kocaeli'de bin dört yüz kumda dokuzuncu olarak ayrıldı. Sonra yirmi beş Haziran'da Ankara'ya gelen bin üç yüz metre kumda, yani Ankara kumunu biraz daha iyi e, koşan sevgili dostlar, bir numarayı da ikinci atım olarak sizlere öneriyorum sevgili dostlar. Ankara'da yani bin üç yüz metre kumda başarılı yarış sergiledi. İkincilikle ayrılmıştı. Ahmet Çelik gibi şimdi tecrübeli jokeyimiz de zaten üstünde. Yani iki ile bir nolu atlar benim için yeterli olacak üçüncü koşuda. Evet, dördüncü koşumuz şartlı dört, üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metre kumla start alıyor. Yani burada da altı İngiliz atımızın zevkli mücadelesi bizleri bekliyor. Uzun iyi koşan atlarımız var. İlk tercihlerim sevgili dostlar, yani iki numara ilk tercih edeceğim atım Özcan Yıldırım'la olacak. Çim'de bir koşu gördü. Maalesef çimde başarı elde edemedi ve de sevdiği o e, güzel performans sergilediği kuma çıkıyor ve de iki numarayı ilk şans atım olarak sizlere öneriyorum. İkinci atım dört numara olacak. Gerçekten zor bir koşu bizleri bekliyor. Dördü de mutlaka apranti arkadaşımız da start alacak olan Harun Çanakçı'yla mutlaka dördü de kuponumuza ilave edelim.
Üçüncü atım beş, dördüncü atım da altı numara olarak kuponumda yer vereceğim. Yani iki, dört, beş ve altı nolu atlar benim için yeterli olacak. Daha sonra uzuna ilk defa e, koşacak olan bir ve üç de var. Yani kapamalık bir ayak sevgili dostlar. bir ile üçün nasıl bir e, performans sergileyeceğini gerçekten bilmiyorum. Yani hepsi de diye denilebilir ama tercih ettiğim iki, dört ve beş ve altı nolu atlar e, bir iki adım önde tutuyorum. bir ve üçü dışarıda bıraktım. Tabii kapatmak isteyen arkadaşlar da bir ile üçü de ilave edebilirler sevgili dostlar dördüncü koşumuzda. Evet, beşinci koşumuz Mailen bir koşu. iki yaşlı İngilizler bin metre çimle start alıyor. Burada da on bir İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. O da beş ile yedi nolu atlarımız ekür olarak start alıyor. Burada e, performanslarına baktım. Yani şöyle söyleyeyim, performanslarına demeyeyim. Goloplarını inceledim ve de orijinlerine bakarak yarış gören atlarımızı tercih edeceğim sevgili dostlar. Pek e, hoşuma gitmedi. Yani tabii ki at atı her zaman geçer. Tabii ki bunun da bileni yok. Benim görüşüm e, sevgili dostlar. Yani benim görüşümü sizlere aktarmak durumundayım. Evet, yarış gören üç atı sizlere, ilk atım on numara olacak. Virajdan sonra viraja kadar yani rahat geleceğini düşünüyorum. Zaten yarışında da onu bizlere izlenimi gösterdi ve de kafaya alır. Kazanmak için elinden geleni yapacağını düşündüğüm on numarayı Özcan Yıldırım'la ilk şanslı atım olarak sizlere öneriyorum sevgili dostlar. Aynı koşunun beş, beşincisi olan sonlarda güçlü ataklarla geldi ama sprintini ayarlayamadığını düşünüyorum. Bu sefer farklı koşar diyorum. Yarış tecrübesi olduğunu düşündüğüm, yani ikinci kez çıkıyor piste ve de farklı koşan düşündüğüm altı numarayı da Mücahit Bayır'la start alacak olan altıyı ikinci şans atım olarak sizlere öneriyorum. Son atım iki yarış gören çimde dördüncülükle ayrıldı. İlk startında dördüncülükle ayrılmıştı ve de bin yüz kuma çıktı. Ali ile sevgili dostlar Ali Kaçmaz'la ikinci oldu. Yani on biri de mutlaka kuponumuza ilave edelim. Yani iki yarış görerek yani e, biraz daha tecrübe ettiğini düşündüğüm on biri de Topçu Hanım'ı da mutlaka kuponumuza ilave edelim. Yani benim tuttuğum atlar bunlar on, altı ve on bir nolu atlar ikinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor sevgili dostlar.
Evet, altıncı koşumuz birinci altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor. İkinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı, ikinci beşli ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor. Yani ikinci altılı ganyanımızın ikinci ayağı, ikinci beşli ganyanımızın da başlangıç ayağı sevgili dostlar. Evet, burada zor koşu gerçekten bizlere bekliyor ama üç at ön plana çıktı. Onları sizlerle paylaşacağım. on dört Arap atımızın mücadelesi olacak. yedi ve on dört nolu atlarımız da ekür olarak start alıyor. Evet, zor koşu demiştik. Adana'da Adana, Elazığ ve de son beş yarışını Urfa'da e, hem uzunda hem de kısada ikinci olan Ankara'ya gelen üç numarayı ilk şanslı atım olarak sizlere önereceğim. Ahmet Çelik'le start alıyor. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek sevgili dostlar. yüz sekiz günlükte bir arası var. Yani iyi koşacağını düşünüyorum. üç numarayı ilk atım olarak sizlere öneriyorum. İkinci atım bir numara olacak. E, aradan sonra iki yarış gören Ankara'da bin iki yüzde sevgili dostlar ikinci olarak bin iki yüz metre çimde de derecesiz oldu. Yani kumda daha başarılı yarış sergilediğini düşündüğüm oğlum Recep'i de Mehmet Akyavuz'da start alacak olan bir numarayı ikinci şanslı atım olarak sizlere öneriyorum. Evet, üçüncü atım uzun Adana macerasından sonra tekrar Ankara'ya geldi ve de yirmi beş Haziran'da iki bin metre kumda üçüncü, üçüncülükle ayrıldı. O da sekiz numara Gökhan Kocakaya ile start alacak olan sekiz numarayı da bir bilgin yavrusu sevgili dostlar. Mutlaka kuponumuza ilave edelim. Sıralamam üç, bir ve sekiz nolu atlardan yana kullanacağım sevgili dostlar. Evet, yedinci koşumuz handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çimle start alıyor. Burada da sekiz İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada iki at yeterli e, olacak diye düşünüyorum. Yani benim düşüncem aradan sonra koşu gören ve koşularını kazanan iki atımızda bin altı yüz çimde on sekiz Haziran'da ikisi de meydana veda ettiler sevgili dostlar. Onlar da altı numara Elif Hatun ve de yedi numara Özcan Yıl, yedi numara Saadettin Boyraz'la altı numarada Özcan Yıldırım'la start alıyor sevgili dostlar. Yani iki atın dışına çıkacağını zannetmiyorum. Yani koşularını inceledikten sonra gerçekten harika koşulara sahip olan altı ve yedi nolu atlar yedinci koşu için yeterli olacak sevgili dostlar.
Evet, sekizinci koşu Ankara Gazeteciler Cemiyeti koşusu olacak. Kısa vadeli dört ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre çimle start alıyor. Güzel atlarımızın buluştuğu bir koşu olacak. altı İngiliz atımızın gerçekten zevkli bir mücadelesi bizleri bekliyor. Aradan sonra koşu gören atlarımız ve de e, iki yüz otuz bir günlük aradan sonra tekrar koşu görecek atımız bir arada. Yani burada sizlere banko olarak önereceğim. Yani her zaman takibimde olan, koşularına bayıldığım ve de Saadettin Boyraz'la gerçekten çok çok iyi uyum sağlayan, sonlarda akışlı bir şekilde gelen iki numara Şeri Şeri Lady'yi sizlere banko olarak öneriyorum. Yarın da bu grubun geçme başarısı gösterir sevgili dostlar. iki numarayı gönül rahatlığıyla banko olarak kuponumuza yazabiliriz. Evet, dokuzuncu koşumuz Mailen bir koşu. iki yaşlı İngilizler bin metre çimle start alıyor. Burada da on iki İngiliz atımızın zevkli mücadelesi bizleri bekliyor. Ve de koşu gören atlarımız ilk defa start almışlardı. Ve de ikincilik, üçüncülük, dördüncülük de ayrıldı. Ee, ilk defa start alacak olan atlarımız da bir arada. Bakalım nasıl bir mücadele bizleri bekliyor. Burada sizlere bankom olacak. Elinizi biraz daha rahatlatmak amacıyla sevgili dostlar. Evet, altı, bir ve on nolu atlar on bir Haziran'da bin metre çimde Ankara'da harika yarış çıkarttılar. Gerçekten biri ikinci, biri üçüncü, biri dördüncü olarak ayrılmışlardı. altı, bir ve on nolu atlar. Ama e, aynı gün grup farklı olarak koşan bir atımız var. O da bin metre çimde ikincilikle ayrıldı. Gerçekten yani bu altı, bir ve on nolu atlardan derecesi bir saniye, bir buçuk saniye kadar daha iyi koşarak derecesini gerçekten daha güzeldi. Ve de sizlere o da yedi numara Özcan Yıldırım'la start alacak olan yedi numarayı sizlere bankom olarak öneriyorum sevgili dostlar. Gerçekten yani ikincilikle ayrıldı ama harika bir dereceye sahip. yediyi gönül rahatlığımıza yine banko olarak sizlere önereceğim. Kuponumda da banko bırakacağım. Özcan Yıldırım'la kazanır diyorum sevgili dostlar. Evet, onuncu koşumuz şartlı on dokuz, dört yaşlı Araplar bin altı yüz metre çimle start alıyor. Kalabalık bir koşu ve de ikinci altılı ganyanımızın da kapanış koşusu yirmi iki Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Kalabalık bir koşu. Bakalım nasıl sonuç elde edeceğiz. Sizlere burada üç at önereceğim. iki ekürümüz var. iki ile dört nolu atlarımız Fırtına Ercan ve dört nolu atımız Lastik ekür olarak start alıyor. Bir ekürümüz daha var. yedi ile sekiz nolu atlarımız da ekür olarak start alıyor sevgili dostlar. Evet, on altı Haziran'da bin sekiz yüz çimde Adana'da e, harika bir koşu sergileyen bu üç atı sizlerle paylaşacağım. İlk atım beş numara, ikincilikle ayrılmıştı. İkinci atım da iki numara, o da hemen arkasından üçüncülükle ayrıldı. Ve son olarak da üçüncü atımda on iki numara, o da dördüncülükle ayrılmıştı. Yani hepsi aynı şekilde fotoda bir araya geldiler. Ve ikinci, üçüncü ve dördüncülükle ayrıldı. Sıralamam beş, iki ve on iki nolu atlardan yana kullanacağım. Bunlar benim için bu grupta söz sahibi olacak atlar olacak sevgili dostlar. Evet, beş ve beş, on iki ve iki nolu atlar benim için yeterli olacak son koşumuzda. Evet, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum sevgili dostlar. Evet, bazı yerlerde üç at, bazı yerlerde iki at, bazı yerlerde tek olarak sizlere bir şablon sundum. İnşallah bu şablonum e, sizlere faydalı olmuştur. Tabii ki tuttuğunuz ve güvendiğiniz atları da eklemeye unutmayalım sevgili dostlar. Bursa'dan tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yazdığınız atlar ganyan olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.